<laughs> Yapmayın. Aa, oğlumu koymayın oraya ne olur. Anne, anne. İskender, koymayın oğlumu ne olur.
Ne çabuk yer değiştik be İskender abi. Dün sen oradaydın, ben burada. Şimdi ise tam tersi. Başın sağ olsun. Neye ihtiyacın olursa ara. Ama neye ihtiyacın olursa sen bana babamın emaneti sayılırsın.
Estağfurullah. Emanet sensin.
Bu arada Bodrum'u kapatmışsın. Katili bulmak için. Anladım. Ama eskiden böyle şeylere babama haber verirdim. İşler aksamasın. Tekrar başın sağ olsun. İkisini birlikte gömecektik. İkisi birden ölecekti.
Ben bugün olan biteni tamamen öğrenirim.
O Vladimir'i buldunuz mu?
Aramaya devam ediyoruz.
Ucu bize dokunan bir şey olmasın Tahsin. Daha başında tökezlemek istemiyorum. Daha yapacak çok işim var. Git şimdi.
Oğlan nerede?
Sakin ol. Banyoda üstünü değiştiriyor.
Uyandı mı?
Uyandı.
Nasıl? Ne bir şey dedi mi? Nasıl, iyi mi?
Yok, o da şokta zaten, böyle etrafına bakındı burası neresi gibisinden falan.
Ne kadar oldu gireli? Şimdi düşüp kalmasın bayılıp bayılıp ha?
Korkmaz, uyandı ya. Önemli olan da bu. Sen nerelerdeydin?
Abinle konuşmaya gittim.
Karşısına mı çıktın? Ne dedin? Oğlumu bırak, beni al mı dedin? Dinledi mi bari? Bırakmayacak peşinizi biliyorsun.
Günaydın. Nasılsın?
Kolyem nerede? Nerede kolyem ya?
Kolyem bende. Bir şey olmasın diye. Yardım edeyim, senin yaran var.
Yok yok.
Ben yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
İyisin. Nasıl yaran?
Erol yaşıyor mu? Dayı cevap versene, yaşıyor mu?
Bilmiyorum.
Allah sizin belanızı versin. Benim yüzümden çocuk.
Bir yere gidemezsin.
Sen mi karar veriyorsun buna?
Yaran iyileşmedi. Bir süre burada kalmamız lazım.
Hadi ya. Öyle mi?
Otur. Oturur musun? Konuşmamız lazım. Otur.
Neresi burası?
Burası Huri Hanım'ın evi sağ olsun. Birkaç gün misafir ediyor bizi. Senin bir hastalığın varmış. Ben bilmiyorum tabii. Yardım etmeye çalışırken biraz durumun ağırlaştı. Neyse.
İyi olacaksın. İyisin şimdi çok şükür.
Ya sen benim neyimi biliyorsun da hastalığımı bileceksin? Ha? Bana bak. İnsan duyuyor ha. Haberin olsun. Ha uyurken yani. Böyle baygın gibi kafa gidip geliyor ama. Oğlum buldum falan. Kimsin dayı sen?
Baban. Baban.
Baba. Baba. Vay be. Baba. Dayıcığım. Ben yetimhanede büyüdüğüm için baba falan yoktu tabii. Ya bir de ben hiç böyle hayal etmemiştim ya. Nasıl hayal etmiştim biliyor musun? Bu baba gelir, arar beni, bulur. Kurtarır her şeyden. Açlık, dayak, işte korku falan. Bir de hep şöyle düşündüm. Bu baba mutsuz. Böyle uykusuz. Arıyor çünkü. Adam arıyor. Gece gündüz beni arıyor. Arıyor da işte bulamıyor. Hep, hep böyle düşündüm ben.
İyi düşünmüşsün. Aradım doğru. Gece gündüz bulamadım.
Nerede aradın? Yatağın altında mı aradın? Yorganın altında falan mı aradın? Şapkanın içinde falan. Şömine var. Şöminede aradın mı? Arıyor musun hala şu an?
Buldum. Annen? Arayalım mı anneni? Merak etmiştir belki kadın.
Dayıcığım sen beni duyuyor musun? Yetimhane diyorum ya. Anne yok. Annem orta. Anladın?
Da ben kime neyi anlatıyorum ya? Senin dünyadan haberin yok, dünyadan.
Anlat. Anlat o zaman da bilelim. Ne bileyim ben de işte bunca zaman yirmi beş senedir kurdum kafamda. Anlat.
Tamam. Anladım, tamam, tamam. Anladım. Aradın. Aradın, çok aradım, bulamadın. Tamam. Benim gitmem lazım.
Polis peşinde. Çocuğun babası peşinde. Bırakmazlar seni. Bak bana. Bak bana. Gözümün içine bak. Yaptın mı? Yapmadın mı?
Ne fark edecek?
Fark eder. Belki ikna edebilirim İskender abimi.
İskender kim? Ya sen bana bir de İskender kim?
Benim abim. Babam gibi kardeşim, dostum. Anlatırım uzun hikaye.
Ama çok güzelmiş. Vallahi. Romantik. E mutluluklar ne diyeyim? Otur dedin, oturdum, konuştuk, tamam mı? Bitti gitti. Ablaya da teşekkürlerimi ilet. Benim Erol'un nerede olduğunu öğrenmem lazım.
Otur. Erol'a ne olup bittiğini ben öğrenirim. Hayatta mı değil mi söylerim sana. Onu bana bırak. Bak yaram var. Açılacak sonra kanaman durmuyor.
Hadi al bakalım ya. Bizim yaramız kanıyor Korkmaz Efendi. Bizim yaramız kabuk bağlamaz. Çünkü hemofili hastasıyız. Çok affedersin. Bana bak. Babasın ya sen. Sen niye bilmiyorsun oğlunun hastalığını? Ha?
Küçüktün o zaman, o zaman hasta değildin.
Hmm. Neyse tamam. Seninle medikal geçmişimi tartışamayacağım. Bul Erol'u.
Tamam.
Getir.
Anlat bakalım. Nasıl bulaştınız bu işe? Senle arkadaşın.
Erol ayarladı. Adamları alıp bir yere götürecektik yani şoförlük. Parayı alacaktık, bitecekti, bu kadardı.
Kaza.
Adam yüzüme yüzüme sıkıyordu, tamam mı? Ben kendimi korumak için eğildim, sürmeye devam ettim. Ne olduğunu görmedim bile yani. Durdum. Alacaktım çocuğu, yardım edecektim. Bu sefer de diğer lavuk geldi.
Kim o, Yunus mu?
Lan Yunus kim ben ne bileyim. Güdük, esmer olan. O da sıkıyordu sağ olsun. Vatandaşlık numarasını alamadım dayıcığım, kusura bakma.
Dayı deme bana.
Ne diyeyim? Baba mı diyeyim? Hı? Sarılayım mı boynuna? Bisikletle isteyeyim mi? Ne?
Bağırma.
Ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın? Çekip sen de beni mi vuracaksın?
Korkmaz. Bir mutfağa gelsene benimle.
Al. İçmen lazım.
Korkmaz, ne yapıyorsun Allah aşkına? Çocuk daha yeni kendine gelmiş, sen sorguya çekiyorsun.
Ne bileyim ben ne yapacağımı şaşırdım.
O da haklı tabii yani ne yapsın şimdi, boynuna atılıp baba mı desin? Azıcık sabırlı ol, zaman ver.
Metin!
Ne oluyor?
Metin!
Sibel. Oh! Ne yapıyorsun ya?
Neredesin sen? Geri zekalı, bu sefer gerçekten öldün sandım.
Yok be, daha değil. Aa, yavaş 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 acıdı kız.
Ne oldu?
Ya, ölmedim de sağlam da değilim.
Ne oldu ya, anlatsana.
Anlatacağım anlatacağım. Sibel, bizim Erol'u bulmamız lazım.
Erol'u mu? Erol'a ne oldu? Uf, tamam Metin, geç içeri geç. Geç hadi anlat içeride.
Metin! Nerede bu çocuk?
Dur Korkmaz. Arabayla git.
Metin!
Solda.
Ay acıdı mı? Bir dakika şunu. Heh.
Hadi tamam üstümüzü giyelim gel. Babanım dedi demek ha?
Hı. Öyle dedi vallahi.
Metin'im bu herif seni kekliyor olmasın?
Vallahi orasını bilmiyorum. Babam değilse bile o öyle olduğunu iddia ediyor. Adam hayatımı kurtardı.
Hayatını mı kurtardı?
Ben kime ne anlatıyorum ya? Bu işte Yiğit mi ne? Allah'ın manyağı. Herif öldürecekti beni. Dan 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 sıkıyor. Ben de bastım gaza.
Ne kadar rahatlatıyormuş lan söylemek. Yiğit'i ben öldürdüm. Yiğit'i öldürdüm. Yiğit'i ben öldürdüm ben.
Bir korkma hemen be. Ya bir şey olmayacak merak etme. Ben nelerden kurtuldum Sibel? Sibel.
Metin. Metin. Metin bak ne olursun hayatında bir kez olsun beni dinliyorsun tamam mı? Sen şimdi neyin var neyin yok pılını pırtını toplayıp burayı terk ediyorsun ve İzmir'e gidiyorsun. Ben de senin arkandan geleceğim söz veriyorum sana ama lütfen git Metin.
Gelir misin gerçekten?
Gelirim tabii be.
Söz verdim bak geleceksin.
Söz veriyorum ki geleceğim Metin ne olursun git.
Yine birlikte.
Birlikte.
Ha? Eskisi gibi.
Eskisi gibi.
Ama kavgasız.
Kavgasız gürültüsüz kurban olduğum vallahi geleceğim ne olursun git.
Tamam. Erol alıp gideriz.
Erol'u. Tamam. Haklısın Erol'u da alalım alalım Erol'u arayalım hemen.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Artık ölüsü dirisi.
Ya bir dur bir Metin ya bir dur. Arabeske bağlama hemen. E, hastaneleri arayalım. Burada kaç tane hastane var ki? İki tane, üç tane arar öğreniriz şimdi nerede olduğunu. Arıyorum bak. Bekle sen. Panik yok. Alo, alo merhabalar. Ee, biz bir arkadaşımızı arıyoruz. Durum bizim için biraz acil. Ee, yardımcı olur musunuz?
Polis. Su.
Tamam, veriyorum.
Tamam, teşekkürler, sağ olun. Yok.
Gitti çocuk. Kesin öldürdüler.
Ya dur bir ya. Ne öldürmesi Metin, bir sakin ol lütfen, yardımcı ol biraz bana ya. Bir tane daha var, onu da arayalım şimdi hemen. Bekle, arıyorum bak ben şimdi. Oradadır kesin, nerede olacak? Alo, merhabalar. Ee, biz bir arkadaşımızı arıyoruz. Durum bizim için biraz acil, yardımcı olabilir misiniz? Erol Soydan. Heh, tamam, teşekkür ederim, sağ olun. Bulduk bak, şehir hastanesinde.
Allah'ım çok şükür. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Nereye gideceksin sen? Seni arıyorlar, beni değil, sen oturacaksın, ben gideceğim.
Sen gidemezsin.
Niye ya?
Seni tehlikeye atmam.
Metin saçmalama. Ben gideceğim, sen burada otur, ben sana haber veririm.
Dur, dur, dur. Dur. Tamam.
Heh.
Sibel ama gözünü seveyim dikkat et, tamam mı?
Tamam ya, merak etme.
Bir de Erol'u görünce ona de ki Atatürk Stadyumu'ndan çıktığınız gibi olacakmış de, tamam mı?
Ne?
Ya sen söyle, o anlar.
Vay baba!
Vay! <laughs> Gel gel gel.
Vay baba!
Vay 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 korkmazdım.
Abim!
Senin Allah'ına kurban be. Yedin S S C B'yi geldin ha. Helal be.
Eyvallah reis!
Aha, sen dile benden ne dilersen.
Baba, Kiraz'la Metin'i çok özledim ben. He? Hemen gidivereyim eve de bir sarılayım onlara.
Sen bilirsin.
Abi, nerede bunlar? Kiraz'la Metin yoklar, kolu komşu kimse görmemiş. Ha? Abi nerede bunlar söyle.
Bir sen, bir sakine. Kaybeder. Seni. Hadi. Hadi.
Nerede bunlar abi?
Reymen, dilim varmadı sana söylemeye. Ee, o ki Kiraz biriyle kaçmış. Yani epeydir yok ortada.
Metin.
Onu da almış gitmiş.
Gitmediğim yer, bakmadığım delik kalmadı bra. Biz fare deliğinden adam çıkaran insanlarız. Biz bulamadığımıza göre dilim var mı? Öldüler mi acaba?
Ulan bir bulsam var ya.
Bulsan vuracaksın mı kiraz?
Yok be abi, ne kirazı ya. Benim aklıma olan da. Ah. Ulan zibidi on beş yaşına gelmiştir be. Bir bulsam var ya böyle bağrıma sokacağım, bir daha da çıkarmayacağım. Aç hadi aç. Geldi de Huri, Allah aşkına geldi de.
Gelmedi Korkmaz. Gelse aramaz mıyım seni? Gözüm kulağım kapıda.
Ulan zibidi. Ne yapayım ben bu çocuğu anlamadım ki. Kelepçeleyeyim mi kendime? Ne yapayım? Gelirse benden önce de ona, bu adam seni korumaya çalışıyor de. Üç. Lan bir şey deme, boş ver. Ne desek kızıyor zaten zibidi. Tamam hadi bana haber verirsin sen.
Arıyorum Yunus'u. Göndersin diğerlerini.
Sok lan telefon cebine. Hep birlikte yakalayacaksak biz ne pay alacağız?
Hayır oğlum. Adamı bulmuşuz işte. Yardım etsinler tutak götürek.
Öyle değil o iş. Biz yakalayacağız, biz götüreceğiz. İskender Ağa da cebimize üç kuruş mükafat koyacak tabii.